Yaşanmış bir olay bu. Bursa'da bir tane abimiz arkadaşlarıyla ormana gidiyor da bunlar alkol alıyorlar. Kafalar güzel oluyor tabii. Bu abimiz kalkıyor, ben gidiyorum diyor, yeter diyor. Giderken yolda sızıyor. Telefonu da işte uçak moduna mı ne almış? Eşi evde bekliyor, merak ediyor eşi. Arkadaşlarını arıyor. Arkadaşlar diyor valla eve gidiyorum diye kalktı gitti yanımızdan diyor. Eşi bir panik oluyor. Köy ahalisini ayağa kaldırıyor. Jandarma, polis derken adamı aramaya başlıyorlar. Bu adam sızdığı yerden sabahın köründe uyanıyor. Akşamdan kalma. Biraz yürüyor, bir bakıyor bir hengame var, bir insanlar toplanmış. Gidiyor yanaşıyor jandarmadan birinin yanına. İşte ne oluyor falan filan. Jandarma diyor ki ya diyor köyde kayıp var, onu arıyoruz. Bu da diyor ki ya diyor ben de arayayım ya, bir iyiliğimiz dokunsun. Bu da arıyor bunlarla beraber. Bayağı saatlerce arıyor. Biri adamın ismini bağırıyor. Bu da diyor ki efendim. <laughs> Orada anlaşılıyor ki aranan kişi kendisiymiş ve saatlerce kendini aramış.
Mükemmel bir hikaye biliyor musun?
<laughs>